Onun için ne kadar değerli olduğumu anlamış Mahir. Sen beni en kötü zamanlarımda yüreklendirdin. Her ihtiyaç duyduğumda hiç hissettirmeden yanımda oldun dedi.
Ee, ben sana demedim mi? Bak nasıl yola geldi Mahir Efendi.
İyi ki seni dinlemişim anneciğim. Zaten hep senin söylediklerini yerine getirdim. Aradığı zaman mesafeli oldum. Öyle çok sevindiğimi de belli etmedim. Ama o kadar tatlıydı ki konuşurken böyle bir ara sarılmak istedim boynuna.
Aman aman, bundan sonrası çok daha kritik.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii. Bak, yüz vermemeye devam edeceksin. Sonra oğlanı göz önünde tutacaksın ki yavaş yavaş kontrolü eline geçirebilesin.
Ya iyi de nasıl göz önünde tutacağım ki? Biz birbirimize çok uzağız.
Bir yolunu bulacağız artık.
Hayır, onlar Fidan'la aynı mahallede oturuyorlar. Ne güzel, birbirlerine çok yakınlar. Ama biz ancak görüşmek istediğimiz zaman çay bahçelerinde, kafeteryalarda falan görüşüyoruz. Ben diyorum ki ben gideyim Mahirlerin mahallesine mi taşınayım acaba?
Ne diyorsun sen kızım? Saçmalama Pelin. Oğlanı göz önünde tut dediysem gözünün içine gir demedim sana. Başka bir yol bulmalıyız.
E zaten böyle bir şey yapsam bu sefer gerçekten babam herhalde kalp krizinden gider.